Hakem odası falan basmadım. Ha gerekirse basarım, onu da bilsinler yani. Ve bu hakların e, yenilmesini önlemek için hakem odası basmak gerekiyorsa onu da yaparım.
Aziz Yıldırım'ın sert çıkışı Türkiye Futbol Federasyonu'nu harekete geçirdi. Son dönemlerin bir numaralı tartışma konusu olan gerekirse soyunma odası basarız tartışmasının ardından Türkiye Futbol Federasyonu bu polemiğe son verecek bir karara imza attı.
Şu an gündemde olan, maalesef iki bin sekizden beri talimatı olan.
Yeni alınacak kararla hakemlere büyük yetki tanınıyor. Soyunma odası yöneticiler tarafından basıldığı takdirde hakeme maçı tatil etme yetkisi verilecek.
Oynanan karşılaşmalarda Fenerbahçe ve Galatasaray evlerindeki maçları kazanmışlardı.
Hakem soyunma odası veya koridorlarında maç sonrası da dahil olmak üzere hakemlere sözlü ve fiili eylemlerde bulunan kulüp yöneticilerine futbol disiplin talimatı uyarınca en az bir yıl men cezası verilmesi karara bağlandı.
Fenerbahçe iki sıfır, Galatasaray bir sıfır ve yani işte bu dengeyi bozacak maçta bu akşam oynanacak. Geçen yılın bir uzantısı olarak da bir yandan düşünecek olursak.
Konuyla ilgili olarak Türkiye Futbol Federasyonu resmi internet sitesinden yapılan açıklamada şöyle denildi. Kamuoyunun dikkatine. Üzülerek söylemeliyiz ki tüm profesyonel liglerimizde hakemlerimize yönelik hakaret, tehdit, fiziki ve sözlü taciz, darp ve benzeri kabul edilemez eylemler her hafta artarak devam etmektedir. Kurullarımızın aldığı yaptırım kararları incelendiğinde hakemlerimize yönelik bu tür eylemlerin neredeyse tüm statlarımızda ve tüm liglerimizde yaşandığı net bir biçimde görülmektedir. Ne yazık ki bu tür olayları gerçekleştirenlere verdiğimiz cezalar hakemlere yönelik şiddet eylemlerinin önünü kesmeye yetmemektedir. Bu durum Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi olarak bizleri yeni önlemler almaya yöneltmiştir. Futbol disiplin talimatı ve futbol müsabaka talimatında yapılan değişikliklerle bu haftadan itibaren müsabaka boyunca yeşil zemin içinde veya dışında, hakem soyunma odası koridorunda, hakem odası önü ve içerisinde hakemlere yönelik her türlü sözlü veya fiili eylemlerde bulunulması halinde müsabaka hakemine karşılaşmayı tatil etme yetkisi de dahil olmak üzere geniş yetkiler verilmiştir. Hakem soyunma odası veya koridorlarında benzer eylemleri maç sonrasında da dahil olmak üzere yapan kulüp yöneticilerine de futbol disiplin talimatı uyarınca en az bir yıl men cezası verilmesi karara bağlanmıştır. Yönetimimiz ayrıca kulüp yöneticilerinin ihlallerine yönelik diğer tüm cezalarda da artırıma gitme zorunluluğu hissetmiştir.